Zahide, dünyamı güzelleştiren Zahide. Allah'a ısmarladık.
Dizimizin yeni bölümünde Zahide çok üzgün çünkü çok sevdiği biricik kocası çok riskli bir ameliyata girecek ve ameliyattan sağ çıkma ihtimali ise oldukça düşük. Ameliyata girmezse de ölecek. Zahide ve Sefer çiftinin bu olasılığı denemekten başka çaresi yok. Fragmanda Zahide'nin üzüntüsünü yüzünden anlayabiliyoruz. İş bu ki Zahide bir yana ameliyata girecek olan Sefer Zahide'den daha üzgün. Ama bu ölüm korkusu değil. Sevdikleriyle dünyada daha fazla vakit geçiremeyecek olma korkusuydu. Sefer ameliyata girdiğinde herkes Sefer'in yanında olacak. Tüm sevenleri Sefer'e destek vermek için gelecekler ve Sefer ameliyatını sevdiklerinin de desteğiyle sağ salim atlatacaktır. Sadece birkaç bölüm yatakta kalacaktır. Bu süre zarfında Zahide bir an olsun başından ayrılmayacaktır Sefer'in.